Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D L R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene. Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikte Beşiktaş gündemini değerlendirmek üzere karşınızdayız. Hoş geldiniz.
C C C'nin istikalaton, resignation, demisyon, Rücktritt.
Anlayan varsa arkadaşlar yorumda lütfen bekliyorum.
Anlayan anladı.
Evet Turgay Demir burada ne anlatmaya çalıştı bize?
Şimdi yedi sekiz tane dilde istifa ne demek öğrendim.
İstifa.
Evet. E, çünkü Beşiktaş taraftarı İsmail istifa diye bağırınca hoca anlamamış. Ben Türkçe bilmiyorum dedi. Adı zaten adamın Türkçe. İsmail. Bir istifayı anlamamış. Onun da isminin yarısı is zaten. Bir tifayı anlamamış yani. O yüzden ben de Çince, Japonca, Arapça, İngilizce, Fransızca, Almanca her dilde söyledim.
Her dilde.
Bizim videoyu izleyip sevgili İsmail Valer'in. E bunu da anlamadıysa kalacak Uygurca falan işte eski atalarımıza gideceğiz. Ee, ne bileyim işte varsa Sümer dili onlardan söyleyeceğiz.
Belki de anlamak istemiyor diyebilir miyiz?
Yani muhtemelen öyle. Muhtemelen öyle çünkü
Ya da kendine yakıştıramıyor daha bu kadar sürede istifa edilmeyi.
tamam da taraftar, Beşiktaş taraftarının da anlatma yeteneği çok iyidir. Çok güzel anlatır.
Hı hı.
İnan bana çok güzel. Mesela Valerien Ismael anlamadım dedi ya, haftaya anlayacakları dilden bir pankart asarlar. Aynı benim gibi yaparlar. Çince, Japonca bilmem ne. En son derler ki understand mi? Anladın mı derler. Understand, anladın mı derler.
Peki ben aslında zaten bu konuya da değinecektim ama siz e, aslında...
Bu konuya değinmezsen niye konuşuyoruz zaten? Beşiktaş'ta kan ağlıyor şu anda.
<laughs> Hayır, soracaktım yani.
Başka ne konuşacağız burada? Şey mi yapacağız? Beşiktaş Trabzon karşısında çok iyi oynadı. Aslında hakem şöyle yapmazı kazanır falan.
Oyunu da konuşacağız.
Konu bu.
Tabii ki Valerien Ismael'e ayrıyeten soracaktım anlamında söyledim onu ama Valerien Ismael hakkındaki görüşünüzü aslında yayına başlarken farklı dillerde istifa sözcüğü söyleyerek de aslında bir nevi açıklamış oldunuz. İstifa etmesini bekliyorsunuz muhtemelen.
Bak Valerien Ismael, sevgili Başkan Ahmet Nur Çebi. Şu kameraya mı bakıyorum?
Şu kameraya ya da şu kameraya.
Şuna. Şuna. Yanlış kamerayı niye gösteriyorsun şuna?
Abi bizde yanlış olmaz.
Sevgili Başkan Ahmet Nur Çebi.
Ben teknik adamın iyisinde yanılabilirim. Hani bu çok iyi derim de adam çok iyi çıkmaz. Kötüsünde bugüne kadar hiç yanılmadım. Tigana'da yanılmadım. Schuster'de yanılmadım. Başarısızlığında da yanılmadım. Sergen Hoca'nın ikinci döneminde siz de şahitsiniz. Dedim ki bu Sergen o Sergen değil. Bu Sergen Yalçın o Sergen Yalçın değil. Şenol Hoca'nın üçüncü senesinde İspanya kampında Beşiktaş'ın üçüncü şampiyonluğunu bu ülkenin bünyesi kaldırmaz dedim. Fikret Orman orada, siz oradasınız, Şenol Hoca orada. üç yüz elli altmış beş tane mazeret bulun, hazırlanın dedim. Ben bu konularda çok az yanılırım. Valerien Ismael konusunda Temmuz ayında beraber yemek yedik, size dedim ki Sayın Başkan, bu hocayla yol yürünmez. Siz iyisi mi Şenol Hoca ile aranızı iyi tutun dedim. Şakayla karışık. Şimdi taraftar istifa diyor. Siz diyorsunuz ki hocanın arkasındayım. Elbette onu diyeceksiniz yani. Gönderene kadar arkasında olacaksınız. Bu çok normal. Fakat Beşiktaş taraftarı istifa diye bağırdı ya, ok yaydan çıktı. O söz geri alınmaz. Şimdi biliyorum şöyle hayaliniz var. Hatay'ı yeneriz. Gelir içeride bir daha kazanırız. Sonra gider derbiyi kazanırız. Her şey düzelir. Bunları zaten böyle olmaz da olsa dahi iyi bir futbolla olmayacağı için. Bak sevgili başkan, çok basit bir şey söyleyeyim. Ben kendime pay çıkarmayı sevmem ama hakkım varsa onu söylerim. Bu adamı ben on, e, Valerien Ismael'i ben on dört Mayıs'tan bu yana şiddetle eleştiriyorum. Şahidi sizsiniz. Üçlü savunmayı benim başlattığım eleştiri zinciriyle değiştirdi. Oyuncuları da taraftarın isyanıyla değiştiriyor. Ya sistemi biz değiştirdik. Oyuncuyu taraftar değiştiriyor. O zaman Valerien Ismael ne yapacak? Sayın Başkan, beklersen tez zamanda Çebi istifa sözlerini duyarsın tribünden. Bana demezler deme. Efsane Başkan Süleyman Seba'ya istifa diye vardı bu tribünler. Yaptığı doğrudur yanlıştır demiyorum. Ben bu saçları Beşiktaş'ta arttım. Değirmende değil. Tigana'yı böyle ben yerden yere vururken bana söylenmedik laf bırakmadı yöneticiler. Sonra aklısına geldi iş. Schuster de öyle. Valerien Ismael çaylak başkan. Hakaret değil, tespit yapıyorum. N B A'ye giden acemiye ne derler? Çaylak. beş yıl sonra iyi hoca olur. Sen beş yıl dayanabilirim diyorsan tut bu adamı. Yarın imza attır beş yıl. En çok ben destekleyeceğim. beş yıl. Bu sene şampiyonluk falan arkasındayım. Sakın ha. Sakın huzurun kalmaz.
Evet. Ben tarihe not düştüm.
İçini döktün. Kayıtları alındı.
Alındı. Tarihe not düştüm.
Evet, not düştük. Peki. O zaman e, Valerien Ismael'i neden eleştirdiğiniz?
Soracak soru kalmadı şimdi tabii, değil mi?
Hayır, o kadar çok şu an ciddiyetten bir soruya geçince. Valerien Ismael'i eleştirdiğinizi söylüyorsunuz. Tribünlerin eleştirdiğini söylüyoruz. Birisi mi aradı?
Yok, hayır.
Transfer haberi varsa eğer dinleriz.
Bakıyorum, mesajlara bakıyorum, hani bir şey var mı diye. Evet, sor.
Valerien Ismael'i eleştirdiği noktalar var taraftarlarında. Oyuncu değişiklikleri özellikle çok fazla eleştiriliyor. E, belli bir dakikadan sonra Beşiktaş'ın oyununun yavaşlayıp hatta performansının bayağı bir düştüğü, ilk yarı ile ikinci yarının çok farklı futbol oynandığı yönünde birçok eleştiri var. Siz bunlardan hangilerine katılıyorsunuz ve bunu nasıl düzeltebilir Beşiktaş ve Valerien Ismael?
Şimdi bir defa bir teknik adam. Siz şimdi Ahmet Nur Çebi'ye, Sayın Başkan'a gidin deyin ki, röportaj yapın. Deyin ki başkan, Valerien Ismael'i yani niye bu kadar savunuyorsunuz deyin. Size şöyle der. Muhtemelen diyor. Bir der ki çok çalışkan, sabah altıda görevinin başında. E bekçi mi bu adam? altıda niye gidiyor? altıda gitmesi ne kazandırıyor Beşiktaş'a? İki der ki işte futbolcularla e, birebir ilgileniyor, şöyle çalıştırıyor, böyle çalışıyor. Antrenör mü bu adam? Teknik adam mı? Çalıştırmak antrenörün işi. Teknik adam taktisyendir. Antrenör çalışacak, teknik adam taktik antrenmanları yaptıracak. Oyuncuların bakacak, diyecek ki bunun formu düşük, bir inceleyin. Kaslarını ölçün, bilmem neyini yapın, bakın bakalım neresini çalıştırması gerekiyor. Teknik adam sorunu tespit eder, antrenör çalıştırarak çözer. Yani şunu diyemezsin, iyi bir taktisyen. Çok başarılı background. Adam altı aydan başka, altı aydan fazla bir yerde kalmamış ki. Ben Beşiktaş'ın geçen sene Önder Hoca var ya bizde. Bu da Fransa'nın Önder Hocası. Ya niye gülüyorsun? Sen kötü bir şey mi söyledin?
<laughs> Abi seni benzetmelerine hastayım çünkü hani isim olsun, bir şeyler olsun.
Ya Fransa'nın Önder Hocası. Şimdi bak, üçlü savunma diyorsan ki dünyanın en zor sistemidir.
Tabii.
Çok da etkili bir sistemdir.
Elinde çok iyi stoperlerin olması gerekiyor.
O, o, o bizim ezberlerimiz. Bu çok on bir tane adamı sen seçeceksin.
Evet.
on bir tane adamı da üçlü savunma olacak, zekaya sahip olacak, yeteneğe sahip olacak. Bir defa iki tane kanatta oynayan adamın senin motorize olacak. Yani kanat bek mi, kanat forvet mi anlayamayacaksın. Öyle adamlar olacak. Senin söylemene gerek kalmadan top rakipteyken savunmayı besleyecek. Top sendeyken orta sahayı besleyecek. Ortadaki altı ile sekizin sekiz buçuk ve altı buçuk gibi oynayacak. Yeri gelecek altı olan dört buçuğa dönecek. Savunmanın göbeğinde sıkışan topu alacak. Yani on bir tane adamı aylarca çalıştırırsın. Pas ezberi yaratırsın. Kas ezberi yaratırsın. Takım oynar ve bu oyunda en etkili şey de şudur. Oyunun yönünü değiştirmek. Bunu yapacak oyuncuların da olacak.
Buna inanıyorsan, takımı da kendin kurduysan vazgeçmezsin. Ben bu üçlü savunmayı oynayamazsın diye on dört Haziran Mayıs'ta yazdım ilk yazımı. Birkaç defa yazdım. Sonra arkamdan diğer arkadaşlar gelince üçlüden vazgeçti beşinci hazırlık maçından sonra. İnanıyorsan niye vazgeçiyorsun? İnanıyorsan niye vazgeçiyorsun? İnanmıyorsan inanmadığın bir sistemi niye dayatıyorsun bana?
Biraz Valerien İs- Valerien Ismael biraz çevreden etkileniyor mu sizce? Çünkü oyuncu değişikliklerinde de taraftarı çok fazla dinleyip panik oluyor.
Ne birazı ya? Tabii ne birazı?
Ne yapacağını bilemiyor.
Taraftardan öncesini ben sana anlatayım.
Evet.
Ben buna e, Karagümrük maçı mıydı? Alanya maçı. Alanya maçında e, yanlış değişiklikler yaptı. Gedson'la şey çıkardı. Salih çıkardı.
Başakşehir miydi yoksa?
Yok daha önce. üç birden üç olan maç. Gedson'la Salih çıkar. Ben yazı yazdım. Dedim ki Gedson'la Salih'i çıkarmadan da dinlendirebilirsin. Oraya dinamik bir adam koyarsın.
Ha evet.
Berkay'ı koyarsın.
Doğru.
Bilmem ne. Öbür hafta öyle yaptı. Ben dedim yap demiyorum. Başkaları da yazmıştı. Ben okumadım. Adam okuyor. O hafta öyle yaptı. O hafta bir hafta sonra kırk altıda üç değişiklik yaptı. Bunu eleştirdik. Bir sonraki maç doksan artı ikiye kadar oyuncu değiştirmedi. Adamın kendi tarzı ve tavrı yok. Yok. Şimdi biz benzer sıkıntıları Fenerbahçe'ye Löw geldiğinde yaşamıştı. Adam sonra dünyanın sayılı hocası oldu. Bu da olur belki beş yıl sonra. Ben diyorum ki başkana beş yıl Beşiktaş'ın sabrı varsa tamam. İmza attır. Ben tek satır yazmayacağım Valerien Ismael'le ilgili. Eleştirmeyeceğim. Bu sene ne olursa olsun. Diyeceğim ki bu adam projedir. Sen proje diye getirdiği adamdan bu sene şampiyonluk bekliyorsan yalan diyorum. Yanlış yanlış olmaz diyorum. Beşiktaşları kandırmayın diyorum. Kendinizi kandırmayın diyorum. Taraftar Valerien Ismael istifa diye bağırana kadar bir şansınız vardı. Toparlasaydı. Gel şimdi Trabzon maçına. Trabzonspor benim bu sene izlediğim en kötü takımdı. Trabzon'un kendi ekseninde. En kötü Trabzon izledim. Ruh gibi yürüyorlar. Yere yatan kalkmıyor. Uğurcan topu aldığında oyunu oyuna sokması on beş saniye sürüyor. Atacak adam bulamıyor. Sen bu Trabzon'a karşı iki defa mağlup duruma düştün. Puanı zor kurtardın. Hatta e, iki bir iken galiba üçüncü pozisyonu verdin atamadı. Dördüncü pozisyonu verdin atamadı. Niye? Maça bakıyorsun. Ben tribünden yanındaki herkese bağırdım en son. Dedim çıkar artık N'Koudou'yu çıkar dedim. Amatör maç gibi. N'Koudou diye bir adam var. Adamın oyun karakteri biri. Soldan alır, dribling yapar gider. Rakibi yıpratır. O maçta gitmiyor. Karşısında bana göre bu ülkenin en kolay geçecek sağ beki var. En kolay. Statik adam. Arkasına bile zor dönüyor.
Trabzonspor'un şeyi neydi?
Sağ beki mi?
He, neyse. Ağır bir oyuncu. Bir surati var ama çabukluğu yok. N'Koudou'nun normal tak tak geçip gidip orta yapması lazım. Sıfır orta, sıfır çalım. Alıyor, dönüyor, geriye veriyor. Dönüyor. Şimdi bu adam bugün N'Koudou gibi oynamıyor. Dakika kırk altı kenara alırsın. Bunun için taraftarın bağırmasını niye bekliyorsun? Dele Alli. Adamı çalıştırmamışsın belli. Adam takımla uyumlu değil. Redmond'la uyumlu olsa, Redmond'da N'Koudou'nun tam tersi. Driplik yapan bir oyuncu değil. Redmond'da alır topu, kafasını kaldırır, maç içindeki açıya bakar, pozisyona bakar, yanındakine verir, boş koşu yapar, topu tekrar alır. Belki bir çalım atar, orta yapar, şut atar falan. Sen busun ikisini ikili hiç çalıştırmamışsın. Redmond topu altında bekliyor, yanına giden yok. Anlatıyorum. Dele Alli'yi alman lazım. Dakika kırk altı Gedson girer. Salih falan da çıkmaz, onu da söyleyeyim. Gedson girer, Dele Alli çıkar dakika kırk altı. on numara pozisyonu falan düşünecek halin yok. Sen on numarası oynadın ilk yarıyı zaten. Sen orada hele ki Trabzon Siopisi Miopisi alma ihtimali var. Sen orada düşüneceksin kırk altı Dele Alli çıkacak, Gedson girecek. N'Koudou çıkacak. Trabzon kapanıyor önde. Kap, galip önde gidiyor iki bir. Kapandığı için araya giren adama ihtiyacın var. Boş alana ihtiyacın olan oyuncu değil. Araya giren. Muleka öyle bir oyuncu. Yani dakika kırk altı Muleka girer. Gedson girer. Salih'i de çıkaracaksan ki bence ama diyelim ki çıkardın, Cenk Tosun girer. Çift santrforu dört dört ikiye dönersin. Gedson Josef olur. Bir kanatta Redmond, bir kanatta Muleka, önde de ee, Cenk Tosun olur. Sen bunu kırk altı yaparsın. Zaten maçı çevirirsin. Kimsenin bağırmasına gerek kalmaz. Sen bunu göremiyorsun. Dakika altmış altı. Hala elin cebine gitmiyor. Trabzonspor üç oyuncu değiştirmiş. Sen hala kenarda izliyorsun. Taraftar, ben duyuyorum bizim altımız, sen biliyorsun. Altımız taraf, herkes bağırıyor. N'Koudou'yu çıkar, Dele Alli'yi tutuyorsun. Ya birazdan tezahürat başlayacak. Yanında da mı kimse yok senin? Biri demiyor mu hocam? Ya bak arkamızdan isyan başladı. Şimdi tribüne yansıyacak. Demiyor. E şimdi ben burada söylüyorum. Başkan diyecek ki ben ne yapayım diyecek. Ben Beşiktaş hocası savundum diye bana. Yarın istifa diye bağıracaklar. Çebi istifa edecekler. Ve şöyle bağıracaklar. İşte bilmem ne Çebi, yani Başkan Çebi İsmail'i de al git diyecekler. Böyle bir şey uyduracaklar. Bu hafta nasıl uydurdular? İsmail uyuma, değişiklik yap, Kartal'a diye bağırdılar. O anda bunu buldular. Dediler ki nasıl isteyelim, böyle isteyelim. Yarın diyecekler Başkan Çebi uyuma, İsmail'i değişiklik yap, Kartal'a diyecekler sana. E niye bunu bekliyorsun başkan? Önünde kırk beş günlük harika bir dönem var. Dünya Kupası. Allah'ın bir lütfu. Sen puantaja bakıyorsun değil mi? Daha kopmadık. E kopmayı mı bekliyorsun? Kopunca hoca getirsen ne olacak?
Koptu, Valerien Ismael götürdü. Ne olacak? Kopmadan getir. Yarışı Fenerbahçe'de görmüyor musun? Doğru hoca neler yapıyor?
Evet.
Karagümrük Fenerbahçe. Kara, Fenerbahçe üç iki önde galiba. Öyle hatırlıyorum. üç iki önde. Jesus kenara iki adam getirdi. Biri orta saha.
İrfan Can mıydı?
İki orta saha galiba. O anda Karagümrük gol attı. Penaltı oldu. Hemen böyle yaptı. Otur. Forveti çağırdı. Pragmatik teknik adam nedir diyorlar. Tarif et. Budur işte. üç iki iken girecek adamlar başka. üç üç oldu başka. İkisi aynı maç değil. Senin hocan dört sıfırda aynı oynuyor. dört sıfır gerideyken de aynı oynuyor. Berabereyken de aynı oynuyor. Değişiklikleri belli adamın. O maçta enerji lazımsa orta sahaya Tayfur'u alırsın bir defa. Başlarken daha. Trabzon'da mesela Siopis varsa ben bakarım kadroya hemen Tayfur Bingöl'ü koyarım. Onun gibi pire gibi kovalar çünkü. Pragmatik bu. Rakibinde iki tane pivot santrfor varsa iki uzun stoperle oynarsın. Çabuk stoper ihtiyacın yoktur. Rakibinde atıyorum Mertens gibi Icardi gibi iki tane çabuk santrfor varsa hızlı ve çabuk, o zaman iki tane hızlı stoperle oynarsın. Sizde ne var kafa? Kafa şu. Kazanan takım bozulmaz. Ya kırk yıldır milleti böyle kandırıyorlar. Futbol bilmedikleri için. Futbol cahili. Kazanan takım niye bozulmaz? Sen geçen hafta yendin Kayseri. Bu hafta Barcelona'yla oynuyorsun. Kazanan takımı nasıl bozmayacaksın? Böyle bir kafa olur mu? Sen Barcelona'ysan kazanan takım bozma. beş sene oynarsın Iniesta, Xavi, Messi, e, Puyol, Pique. Oynarsın beş sene. Barcelona mısın sen? Dolayısıyla fikrini, sistemini, kadro mühendisliğini, kendi ülkenin şartlarına, kendi bütçene, kendi taraftar grubuna, kendi kulübünün ruhuna göre yapacaksın. İsmail'in bunu anlaması yirmi sene sürer. Valerien Ismael'in Beşiktaş'la ilişkisi bitmiştir. Şu anda tek ilişkisi başkanladır. Valerien Ismael şu anda başkanla nişanlı. Beşiktaş'ta boşandı. Beşiktaş'ta boşandı, başkanla nişanlı. Başkanla nişanı atmak zorunda kalır. Ben bunları söyleyince üç aydır bana taraftar hepsini yayınlıyorum sosyal medyada. Bana neler yazdılar altına. Hep yayınlıyorum ama altına. Neredesiniz diyorum böyle. Turgay Demir'i Beşiktaş'ı karıştırıyor. Turgay Demir, Valerien Ismael'den neyi bileceksin? Valerien Ismael kim benden iyi bilecek ya? Ben Şenol Güneş'in yüzüne söyledim. Benden iyi neyi bileceksin dedim ya. Sen futbolu benden iyi nasıl bileceksin dedim. Ben yazı yazarken sen kaleciydin dedim ya. Sen hocalığı benden iyi bilirsin. Futbolu benden iyi nasıl bileceksin?
Bir de mesela
Bu ülkede değil, dünyada futbolu benden iyi kimse bilmez. Senden de iyi kimse bilmez.
çünkü hepimizin bakış açısı farklı.
Futbol böyle bir şeydir. Kuantum fiziği değil. Benim futbol anlayışıma göre benden iyi kimse bilemez. Teknik adamlığı benden iyi bilirsin. Ben Şenol Hoca'ya dedim. Sen dedim Oğuzhan'la Tolgay yan yana oynamaz ya, ben sana birinci maç söylüyorum. Sen dördüncü maçta anladın dedim. Hangimiz daha iyi biliyoruz dedim.
Hikaye anlatmasın kimse. Bu adam hoca değil. Beşiktaş'ın hocası değil. Bu adam Valerien Ismael Beşiktaş'ın hocası değil. Ben bunu Mayıs'tan on dört Mayıs'tan bu yana yaklaşık on iki yılda anlatıyorum. Burada onuncu video oldu. Söylüyorum. Milletin yarısı korkuyor. Adam ola ki başarılı olursa madar oluruz diye. Karnından konuşuyor yarım yamalak. Gitse de olur, kalsa da olur. Hocaya destek olsak mı, olmasak mı? Gidince hepsi diyecek. Zaten ben olmayacağını anlamıştım. Ha iyi olursa da bana saldıracaklar bu arada. İyi olursa Turgay Demir sen olmaz dedin ama oldu. Allah şükür eminim olmaz, biliyorum yani.
Peki şunu da soracağım. Ee, sizinle yaptığımız yayınlarda şu da vardı. Rozier ve Ghezzal'ı kesiyor çünkü sistemine uygun değil şeklinde yorumlarınız vardı.
Kesecek zaten tabii. Şimdi Sayın Başkan çıksın açıklasın. Bu adam Rozier'i oynatmayacağım dedi mi demedi mi? Çıksın açıklasın. Ben orada Kenan Karaman'ı oynatacağım dedi mi demedi mi? Rozier'in taliplisi varsa sat dedi mi demedi mi? Bu kafadan hoca olur mu ya? Bu kafadan hoca olur mu? Türkiye'nin en iyi sağ bekini gönder dedi adama ya. Kenan Karaman'ı oynatacaktı orada. Ghezzal'ı da oynatmaz. Ghezzal sakatlanınca bu dua ediyor. Müslüman olsa kurban keser gider. Oh Ghezzal sakatlandı diye. Oynatmak zorunda değil. Niye? Ghezzal geri gelmemiş. Futbol aklı olsa Ghezzal'ın geri gelenine yüz elli milyon euro istiyorlar.
Üstün
Ghezzal'ın geri gelenine. Adam ceza sahası bomba atıyor ya. Güdümlü füze atıyor adam. kırk metreden tak kafaya indiriyor. Kaleciye uzak, santrfora yakın, arka direk, ön direk. Adam bir de geri gelsin zaten Beşiktaş'ta işi ne? Ghezzal'ın.
ki zaten oyuna girdiği andan itibaren takıma etkisi de aşikar.
Bunu beğenmiyor. Rozier'i beğenmiyor. Neyi beğenmiyor biliyor musun Rozier'i? Topla gidiyor diye. Dribling yapma diyor. Sen hızlısın diyor. Kontra yemeyiz diyor geride kalırsan. Sen topu al kırk metre ileri at, orada bizimkiler alır diyor. Adamın futbol aklı bu. Bu futbol aklına güvenip arkasında durulur mu? Arkasında duran ekrandakiler. Şimdi kıvırmaya başladılar. Arkasında duran Beşiktaş herkes yazıyor. Ben diyorum hikaye anlatıyorlar. Beşiktaş'ı yaşayarak yazacaksın. Benim gibi. Birkaç kişi var böyle. Diğerleri masal. Takipçi kasmak için. Yaptığı yayın ilgi çeksin diye. Yine ben Mayıs'tan beri gerizekalı mıyım ben Beşiktaş'ın hocası karşıma alıyorum. Yoksa on tane övgü dolu yazı yazardım. Şu anda adamla beşinci röportajı yapardım. Gidince beni kapıda karşılardı. Ben Beşiktaş'ı düşünüyorum. Bu adam Beşiktaş'ın hocası değil. Başkan bunu anladığında işten geçer. Valerien Ismael bu maçta Beşiktaş tribünleriyle boşandı. Sadece başkanla nişanlı. Başkan da o yüzü atacak. Eninde sonunda atacak. Başkan Allah'a şükretsin. Niye şükretsin biliyor musun? Tarihi bir hata yapmış. Yanınızdaki medyadır, Beşiktaşlar, kimse onları bir ifadelerini alın Sayın Başkan. Başkan röportaj veriyor dergiye. Valerien Ismael'in arkasındayım. Mesela ben olsam orada derim ki Sayın Başkan, bu dergi bir ay sonra çıkacak. Bir ayda dört tane maç oynayacağız. Belki hocayla yolumuz ayrılır. Böyle bir şey yapmayalım.
Derim. Dergi ne zaman çıktı biliyor musun? Fener derbisinin olduğu gün çıktı piyasaya. O gün dörtlük olsam Fenerbahçe seni dörtlük yapsa hocayı göndereceksin. Dergi çıkmış. Başkan hocanın arkasında hoca gitmiş. kırk yıl konuşulurdu. kırk yıl bir daha Beşiktaş'ın herhangi bir başkanı hocanın arkasındayım deyince o dergi çıkardı karşılarına. Böyle bir acemilik nasıl yapılır ya? Beşiktaş kulübü burası.
Hı hı.
kırk yıllık tecrübeyle bir haber olduk mu anlatıyoruz.
Evet.
Sorarsa fikrimizi söylüyoruz. Transferine kadar. Abdülkerim Bardakçı alıp dört milyon euro cebinde kalsın. beş yüz bin euro etmez o çocuk dedim. Aha görüyoruz Galatasaray neler yapıyor. Galatasaray neler yapıyor görüyoruz. Bizim Serdar Saatçi ondan on katı iyi dedim. Bu çocuk klasik bir kesici stoper. Vazgeçti. Kaan Canlı Altaylı çocuk. Al ama beş yüz bin euro. Fazlasını hiç topa girme. Ben fikrimi söylerim Beşiktaş Başkanı sorarsa. O gün ama şunu da söyledim. Valerien İsmail'le yol gidilmez. Espri de yaptım. Sen Şenol Hoca'ya arada bir aratığını sor dedim. Ya kırk yıldır Beşiktaş'ı izliyorum ben. kırk yıldır Beşiktaş'ın sahadaki ruhunu görüyorum. Trabzon maçına bakıyorum, burada her şey var, ruh yok. Öyle bir saldırı, taraftar uyuttular ya. Taraftar o kadar heyecanlı başladı ki onuncu dakikada taraftar uyudu. Gol yediği için değil. Gol yiyince susmaz Beşiktaş taraftarı. Baktı ki sahada ruh yok. Son on dakikada ancak. O da biraz kavga gürültü oldu orada işte. Rozer'le birkaç oyuncu birbirine girdiler.
Evet.
Taraftar orada gaza geldi. Siz taraftarı uyutuyorsunuz ya. Futbolcu nasıl hareketlensin?
Peki yavaş yavaş zaten sona da geliyoruz. Şunu da sormak istiyorum. Weghorst da sakatlandı. Ghezzal da zaten sakatlanmıştı. Bu sahaya nasıl yansıyacak sizce?
Şimdi Weghorst çok önemli bir oyuncu ama Beşiktaş yüzde yirmisini kullanıyor. Weghorst gibi bir oyuncunun önü, arkası, sağı, solu dolu değilse geçmiş olsun.
Evet, ben geçen Weghorst'un basın toplantısında da şunu sordum mesela. Son iki maçta altmış kez topla buluşuyor ama yalnızca sekiz tanesinde ceza sahası içinde.
Bir. İkincisi, o topları yanına alacak kimse gelmiş mi bak bakalım. Arkadan Delali gelip yaklaşmış mı? Yok. Sağ taraftaki oyuncu içeriye girmiş mi? Arkaya kaçmış mı? Kafayla açtıracağım. Kaçmamış. Yerinde bekliyor çizgide Redmond. Soldaki N'Koudou yerinde bekliyor. Weghorst alsın. Weghorst gidecek, sıçrayacak.
Weghorst orta sahaya gidiyor, topu alıyor, artık kendi atmaya çalışıyor adam.
Eleştirilere bakıyorum. kırk yıl futbol oynamış adam diyor ki Weghorst orta saha gibi oynuyor.
E çünkü getiren yok topu.
Ya ya beyniniz nerede arkadaşlar? Siz ne, uzaydan mı geldiniz ya? Weghorst niye oraya gidiyor ona baksana. Lan adama top gelmiyor.
Adama top gelmiyor, top.
Artık çalıma birebir mücadeleye falan giriyor.
Adam üç kişinin arasında kalıyor. Diyor ki Weghorst orta sahaya gelmesin diyor. Allah'ım yarabbim diyorum ki biz hakikaten biz dünya futboldaki yerimiz var ya bizim çok iyi ha. Biz C grubu falan bize fazla. kırk yıl futbolun milli futbolcu diyor ki Weghorst orta saha gibi oynuyor diyor. Yazıklar olsun sana dedim ya. La adama top gelmiyor, adam ne yapsın? Öksüz gibi bekliyor orada. Adam orada kalmış yetim gibi. Bakıyor sağına top yok, soluna bakıyor yok, orta yok. Adam geri, geri geliyor. Delali diye bir adam yok. yirmi metre boşluk var. Bunu göremeyip Weghorst'u eleştiriyor adam ya. Beşiktaş'a gelmiş Gomez'den sonra en iyi santrfor. Beşiktaş eksikliğini hissedecektir ama Tosun Paşa gol attı, kendine geldi. Ya Hatay'ı yenersin belki. Niye yenersin biliyor musun? Hatay seni yenmek için oynayacak. Deplasmandasın. İç sahada maç olsa yenemezsin. Ben Temmuz'da çektiğimiz yerin Beşiktaş iç sahada özellikle çok zor kazanır dedim. E bakın puan kaybettiği yerde nerede kaybediyor?
Sandım.
Bakın nerede kaybediyor? Trabzon, Fener.
Neyse ki derbilerde en azından bir puan alıyor da <laughs> onu da kaybediyor olsa daha büyük sıkıntı çıkardı muhtemelen.
Aynen öyle. Şimdi gerçek bu kadar ortada. Sen kafanı kuma gömersin Sayın Başkan. Gömersin. Saklandığını zannedersin. Ama gerçeği değiştiremezsin. Taraftar bu hafta maç yok, öbür hafta yine bağırır. Skora rağmen bağırır. Beşiktaş taraftarı inatlaşırsan Beşiktaş beş sıfır öndeyken Valerien istifa diye bağırır. Ah yaşarsak görürüz. Allah bilir. Beşiktaş taraftar inatlaşırsan, yani bu taraftar iki mağlubiyet alınca susar diyorsan o taraftar beş sıfır galipken bağırır. Benden iyi tanıyamazsın o taraftara. Çok ne söyleyeyim, ben bu camiadayken Ahmet Nur Çebi yoktu. Bu yönetimdekilerin hiçbirisi yoktu. Portakalda vitamindi çoğu. O yüzden burada abileri var.
Şöyle bir lafı toparlayacak olursak.
Beşiktaş Valerien Ismael'le bir adım gidemez, ilk beşe giremez.
Son sözünüz bu mudur?
İlk beşe giremez. Bu kadar basit. Deneyen görsün. Oturur tekrar bak ben tarihe geçiyorum burada. Ezbere konuşmuyorum. İlk beşe giremez. İki hafta sonra Çebi istifa diye başlar tribünler.
O zaman ben size çok teşekkür ederim bugün bana eşlik ettiğiniz için.
Çince neydi? Bir dakika. Dur bakacağım.
Çince neydi?
Bir dakika bakacağım. Evet. Çince. C G. Japonca neydi? Jinin. Ondan sonra ee, şey Fransızca demisyon. İngilizce resignation. Almanca Rücktritt. Arapça istikaletun. İstikaleton. Yani Valerien anlamadım diyemez. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana altı dil az.
Deyip bitirdim.
Teşekkür ederiz. Bugün Futbol Plus ekranlarında sevgili Turgay Demir'le birlikteydik. Valerien Ismael'in performansını, Beşiktaş'ı ve daha fazlasını konuştuk. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.